Maskot söyle bana, şaka mı yapıyorsun? Yeni bir takımdı. Sana takım elbiseye dikkat etmeni söylemiştik. Onu en değerli varlığın olarak saklamanı. Kahretsin maskot, bu nasıl oldu? Dün kulağının yandığını söyledi. Gerçek bir kulağı yanıyordu. Takım elbisesi değil.
Kızlar size söylüyorum. Kendi kendine düştü. Nasıl oldu ben bilmiyorum. Sana söylüyorum. Kendim dikeceğim. Sadece beni takımdan atma.
Kahretsin maskot. Sempatimizle oynayabilecek tek kişi sensin.
Kızlar Affedildim mi? Komik olan şu ki bu kulak düştü ve bu iyileşti. Anlıyor musunuz?
Maskot, yarın antrenmanda iki kulağınla olmalısın. Kırık bir tavşana benziyorsun. Ayrıca ekibimizin mükemmel olması gerekiyor. Evet, sanırım değişmek için on takım elbiseye ihtiyacım var.
Kızlar tek kulakla antrenman yapabilir miyim?
Dene bakalım. Eğer tek yönlü değilsen. Kızlar antrenmana başlayalım. Zafer. Maskot mu? Zafer! Zafer! Bunny! En iyisi! Zafer! Zafer! Bunny! En iyisi! Kızlar tekrar yapalım. Zafer! Zafer! Bunny! En iyisi! Zafer! Zafer! Bunny! En iyisi! Harika kızlar, şimdi tüm sloganlarımızın üzerinden geçelim. Top, ringe koş. Arkadaşlarımız için tezahürat yapıyoruz. Zafer bizimle, başarı bizimle, basketbolcular her durumda kazanacak.
Kızlar tek kulakla antrenman yapmakta sorun yok. Hadi bakalım.
Evet evet maskot, bize yalan hikayeler anlatma. Kızlar başlayalım. Zafer, Bunny en iyisi, Bunny'miz kazanacak. Zafer, Bunny en iyisi, Bunny'miz kazanacak.
Bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kısa süre önce bulduk. Bu hayvanların gerçekten yardımımıza ihtiyacı var. Bu zavallı hayvancıkları kurtarıp onlara güzel yaşam alanları oluşturmamıza yardım et. Oyunumuzu indir ve işe koyulalım. Pandalar, filler ve aslanlar bizi bekler.
Çocuklar neden buradayız? Erkek sınıfı gibi bir şey mi? Yani çok iyi. Kızlar yok. Şimdi özgür olacağız. Çocuklar kendimi kötü hissediyorum. Bizi azarlamak için mi aradı?
Ne oldu? Korktun mu basketbolcu? Yanlış bir şey mi yaptın?
Bu basketbolcular her gün başlarını belaya sokuyorlar.
Dostum çok korkuyorum ve korktuğum zaman işemem gerekiyor.
hey Çocuk, su birikintisi yapma. Takırtıları duyabiliyorum. Bay Mike geliyor. Selam çocuklar. Nasılsınız? Harika Bay Mike. Çocuklar, keyfinizin yerinde olmasına sevindim. Çünkü benim süper çılgın harika bir ruh halim var. Bay Mike, oturun. Neden bu kadar keyiflisiniz acaba? Bizi azarlamayacak mısınız? Kimse bizi azarlamayacak. Duymadın mı? Bay Mike süper çılgın bir ruh halinde. Çocuklar, Abby ile evleneceğim. İşte bütün olay bu. Evet, evet biliyoruz. Düğüne davetli miyiz? Düğün ne zaman? Çocuklar, önce Bay Mike'ın bekarlığa veda partisi. Ve hepiniz bekarlığa veda partisi. Aa, çok eğleneceğiz. Pekala Bay Mike, bekarlığa veda partinize nişanlınız olarak katılacağım.
Gelmiş geçmiş en iyi bekarlığa veda partisini yapmalısınız. Eğlenelim mi çocuklar? Evet. Bekle Bay Mike, ezikleri de mi davet ediyorsunuz acaba?
Eğer burada
Oturuyorsak davetliyiz demektir. Thomas, korkmuyor musun? Hayır, artık korkutucu değil. Hey Romeo, neden ilaçlama yapmıyorsun? Ve beni vurdu. Ne var? Thomas? En azından artık korkmuyorum. Çocuklar, bekarlığımın son gününü siz gençlerle geçirmek istiyorum. Gençliğimi hatırlamak için. Bay Mike, bu bekarlığa veda partisini sonsuza dek hatırlayacaksınız. Herkes Bay Mike'ın bekarlığa veda partisinde olacak mı?
Evet.
Evet. Hadi biraz eğlenelim. İyi eğlenceler.
Bu adama çok sinir oluyorum ya.
Kostya, bekarlığa veda partisinde kalçalarını böyle oynatıyorsun.
Kızlar, limonatanız buyurun. Pizza, seni çok mutlu görüyorum. Bu ruh halinin sebebi ne?
Ayşe geri döndü.
Evet, öyle bir aşık gibi geldi ki onu çok özledim.
Sanırım her zamanki gibi bronzlaşmış. Kış ve yaz aynı renkte.
Siz kızlar neden bahsediyorsunuz? Sizi anlamıyorum. Bardan çıkın. Sana kaba bir cevap vereceğim. Vay canına, pizza Ice'ını seviyor. Onun yanında olacak. Gidelim kızlar. Bronzlaşmış. Onlar sadece üç yılan, Bunny ve Froglar kafedeyken sessiz fareler gibi otururlar ve burada kimse yokken gösteriş yaparlar.
Pizza, iki şekersiz dondurma.
Pizza, iki şekersiz dondurma. Çikolatalı dondurma.
Ve kirazlı.
Pekala kızlar, külah mı istersiniz, bardak mı?
Külah.
Ben peynirli büyük bir makarna alacağım.
Zalina, kötü bir ruh halin mi var?
Nereden biliyorsun Loren?
Havamda olmadığım zaman peynirli büyük bir makarna yerim.
Nerede bu parlaklık? Karina, sen almadın mı?
Mary, makyaj yapmadığımı görmüyor musun? Mary, cüce dileklerini bu gece benim evime çağıralım.
Karina, çocukluğunda düştün mü?
Hayır, annem arkadaşlarıyla birlikte onu aradı ve o da geldi.
Aman tanrım, bir cüceye ihtiyacım yok. Neden onu aradı?
Gelip gerçeği söylemesini istedi. Şimdi sana her şeyi anlatacağım. Pencere kenarına küçük örgü çoraplar, bir ayna, bir tarak ve bir kek koyarsınız. Ve sen dilenci cücelerine diyorsun ki gelin ve gerçeği söyleyin.
Karina, bir arkadaş olarak senin için üzülüyorum. Peri masallarına inanmayı bırak.
Bekle, annemin bana yalan söylediğini mi söylüyorsun? Onu kendi gözleriyle gördü ve arkadaşlarına da.
Dikkatli ol, fırçamı kıracaksın. Annem bu cüceyi gördü ve ben onu görmek istemiyorum. Pizza, dondurmamız nerede?
Geliyor kızlar.
Kızlar, zombinin neden tamamen çöktüğünü biliyor musunuz? Genelde çok işlektir.
Ona soralım. Zalina, neden bu kadar üzgünsün?
Zelina,
İlişkimde sorun var. Kahretsin kızlar, Kostya benden uzaklaşıyor. Biz zombiyken her şey daha güzeldi.
Suçlu olan arkadaşı Dima'dır. Kutsal bir çift gibi dolaşıyorlar.
Ne? Ne demek istiyorsunuz? Kızlar, neden bahsediyorsunuz?
Evet kızlar, Kostya'ya da bunu söyledim. Dima varken bana neden ihtiyacım var?
Gerçekten ben de Dima'yla aynı sorunu yaşıyorum.
Kahretsin kızlar, onları rahat bırakın. Bırakın arkadaş olsunlar. Onlara neden bu kadar ihtiyacınız var?
Loren, sen ve ben mutsuz arkadaşlarız.
Evet, sana katılıyorum.
Takılmak ister misiniz? Acaba kızlar için sorun olur mu? Kızlar aldırmaz. Bu Bay Mike'ın bekarlığa veda partisi.
Dima, Bay Mike'ın bekarlığa veda partisinde biraz eğlenelim mi?
Biraz eğleneceğiz Kostya. Evet, eğlenceli olacak Mike.
Kızlar merak ediyorum. Koçebi nereye gitti? Evet, onu bir süredir görmüyoruz.
Bizi daha iyi eğitmek için ileri seviye bir eğitimde.
Koçebi? Selam kızlar. Sizi gördüğüme çok sevindim.
Koçebi, sizi görmek ne güzel. Buradaki düğünden misin? O duvağın kafanda ne işi var?
Unuttunuz mu kızlar? Ben evleniyorum. Bu arada nedimelerim, kızlarım Bani olması gerektiğini düşünüyorum. Biz mi?
Biz mi?
Kabul ediyorsunuz değil mi?
Evet.
Koç Ebi, takım elbisenin kulağı koptu. Ama dikeceğim.
Maskot, neden bahsediyorsun? Ne kulağı? Koçebi'nin çok önemli bir etkinliği var. Dön.
Ve biz nedimeyiz.
Koçumun düğününde olacağım, bu harika. Kızlar, hepsi bu değil. Düğünden önce bir bekarlığa veda partisi var ve siz de davetlisiniz.
Vay canına.
Koçebi, ben...
Rüya mı?
Hayır kızlar, bu bir rüya değil. Koçunuz evleniyor. Çok mutluyum. Umarım Mike da öyledir. Koçebi, gelinliğinizi seçtiniz mi?
Ne renk bu? Pembe mi?
Koçebi, beyaz bir duvağınız var. Yani elbise beyaz. Kızlar, bu elbise harika olacak. İnanılmaz pahalı. Çok sevindim. Size göstermek istiyorum.
Vay canına.
Sanki buradaymışım gibi. Beni unuttun mu?
Maskot, tabii ki seni unutmadık. Davetlisin. Süslü elbisemin eteğini taşıyacaksın. Bekleyin Koçebi. Eğer bekarlığa veda partisi verirseniz ve biz de davetliysek Bay Mike'ın bekarlığa veda partisi olacak değil mi?
Ve çocuklar davetli mi?
Bekarlığa veda partisine davet edilmedi.
Kızlar, onun bekarlığa veda partisiyle ilgilenmiyorum. Belki bütün erkekler orada olur. Önemli olan gerçekten harika bir bekarlığa veda partisi yapacağız.
Evet.
Ve çok eğleneceğiz. Ve şimdiden yarın olmasını istiyorum. Kızlar, tamamen unutmuşum. Nedimeler olduğunuza göre Mike'la yürürken bize gül yaprakları atacaksınız. Ve biriniz yüzüklerimizi taşıyacak.
Harika.
Ben de gerçekten evlenmek istiyorum.
Diana daha erken.
Biliyorum. Ben otuzumdan sonra evleneceğim. Ne var Maya? Artık çok genç. Nastya çok genç değil. Pekala kızlar, bekarlığa veda partisinde iyi vakit geçirelim. Ve evet, her birinizin bir duvağı olmalı.
Duvak mı?
Evet kızlar, duvak. Ve sen maskot, kulağını dik.
Tamam Koç Ebi.
Kızlar, şok oldum. Koçebi bizi bekarlığa veda partisine davet etti.
Eğer yapmasaydı çok kırılacağımızı biliyor.
Bekarlığa veda partisi programı ne acaba? İlginç olmalı. Kızlar, en havalı elbiseyi giyeceğim. Hepimiz en havalı kıyafetlerimizi giyeceğiz. Zop, senden bıktım. Tam bir ucubesin. Ne biçim bir davranış bu? Aşk kavgalarınızdan bıktım usandım.
Froglar. Ne?
Hiçbir şey. Sadece iki dersi kaçırdığını imzala.
Zop Bezek, bu sizin için geçerli. Nerelerdeydiniz?
Hepsi sizin suçunuz. Zup ve Stella. Kavgalarınız yüzünden.
Lanet olsun. Anneme ne diyeceğim? İki dersi atladık.
Bu Stella ve Zop'un hatası. Çünkü ayakta durup onları ayırmak zorunda kaldık.
Neden bana bakıyorsun Stella? Senden ayrılıyorum. Karakterin çok karmaşık.
Ne yani? Yani beni burada mı bırakıyorsun? Okul koridorunda mı?
Kızlar, Stella ve Zup yüzünden iki dersi kaçırdım.
Bu kimseyi ilgilendirmez.
Herkes kendinden sorumlu.
Ben hallederim.
Kaçırmak istemiyorsan bunu yapmazsın. Blondie, Zihenya sorun nedir? İmzala.
Kızlar, bir anlaşma yapmaya ne dersiniz? Annem beni azarlayacak.
Kiminle pazarlık yapmaya çalışıyorsun? Frogslarla mı, yöneticilerle mi?
Dürüst davranıyoruz. Kurbağalar, hadi gidelim.
Lanet olsun kızlar.
Onların önünde sürünme. İmzala. Annene neden atladığımızı açıklayacağım.
Tamam.
Sadece hikayeler uydurma. Revirdeymiş gibi.
Başım döndü.
Sizi tanıyoruz Froglar.
Sen tam bir yalancısın.
Bize ne yapacağımızı söylemeyin. Biz çözeriz.
Biliyor musun Stella? Sophie'yi senden daha çok seviyorum. Çünkü o nazik.
Sofia, buraya gel. Ne var Stella, barıştınız mı? Hayır, barışmadık. Bir daha asla barışmayacağız. Görünüşe göre Zop seni daha çok seviyor.
O Gigi selam.
Hey Julie, Frogslar yine kavga ediyor. Kore'ye mi gidiyorsun?
Hayır, yoga dersine gidiyoruz.
Anlıyorum.
Ne demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun?
Anlamıyorum. Sorun nedir?
Biliyor musun Zop? Zeki daha çok seviyorum. Ne oldu? Hala kavga mı ediyorsunuz?
Bu kadar yeter mi? Senin yüzünden başımız belada.
Beni suçlama. Burada olmamızın sebebi Stella. Onun sürekli tartışmaları yüzünden.
Bekle, çocuklar, anlamıyorum. Stella, erkek arkadaşımdan uzak durur musun?
Anlaşılmayan ne Sophie? Senden hoşlanıyorum ve Stella da Zek'ten hoşlanıyor.
Üzgünüm Stella. Ben de Zek'i seviyorum.
Hmm, bunu göreceğiz. Tamam çılgın kızlar, bununla ilgilenin.
Blondie, hadi gidip biraz sıcak çikolata alalım. Annem bana zor anlar yaşatacak.
Seni dışarı çıkaracağım.
Kızlar, benden hoşlandığınızı biliyorum. Ama biriyle çıkmama izin verin.
Zek, sen ve ben birlikte mükemmel olurduk.
Hayır Stella, Zek beni seviyor.
Bizi dinleyin.
Bizi dinleyin.
Koridorda bağırmayı kesecek misiniz?
Okul başladı sayılır.
Zup gitti. Ben lokantaya gidiyorum. Sonunda bitti ya. Peki çocuklar, kızlara bekarlığa veda partisinden nasıl bahsedeceğiz? Onlara söylemesek daha iyi olmaz mı?
Hayır.
Bebeğime söyleyeceğim. Bay Mike'ın bekarlığa veda partisine gittiğimi söyle.
Dostum.
Knopa ve ben daha yeni bir ilişkiye başladık. Nasıl tepki vereceğini bilmiyorum.
Düşünün bilmiyorum.
Çocuklar, bekarlığa veda partisine gidemiyorsunuz. Romeo ve ben eğleneceğiz. Bebeğimle ben ilgilenirim.
Basketbolcular bekarlığa veda partisine mi gidiyorsunuz?
Kim evleniyor?
Bay Mike, bunu bilmiyor muydun?
Erkekler.
Çok havalı. Bu akşam sinemaya gidiyoruz.
Hey çocuklar, kızlar bekarlığa veda partisine gitmenize izin verdi. Neden soyunma odasının her yerinde bağırıyorsun?
Size soruldu mu?
Ne bekarlığa veda partisi?
Bay Mike evleniyor ve hepimiz onun bekarlığa veda partisine davetliyiz. Bros ve Thomas da geliyor.
Bu doğru mu?
Şey evet, sakıncası yok, değil mi?
Buna karşıyız. Bekarlığa veda partisi yok. Thomas, bir yere gitmiyorsun.
Julie, ben bir yetişkinim. Kendim karar veririm yani. Bay Mike'ın bekarlığa veda partisine gidiyoruz.
Eğer Bay Mike Abby ile evleniyorsa ve bir bekarlığa veda partisi veriyorsa, Abby'nin de bir bekarlığa veda partisi vermesi gerek.
Neden hala davet edilmedik?
Bunu düzeltmemiz gerek.
Kızlar hadi şunu çözelim. Yarınki bekarlığa veda partisi için aynı mı yoksa farklı mı giyineceğiz?
Hayır, farklı. Hepimiz aynı duvağı takacağız. Kıyafetler farklı olmalı.
Tamam, yani farklı giyiniyoruz. Daha önce hiç bekarlığa veda partisine gitmemiştim. Maya, yarın orada olacaksın. Ice, çok bronzsun. Sana kıyasla çok solgunum.
O zaman bronzlaşma yatağına git.
Sence de öyle mi?
Evet, harika görüneceksin.
İki çikolata gibi olacağız.
Sen ve ben iki Twix çubuğu gibi olacağız. Frogs'un siparişini aldın mı?
Evet, çoktan aldım ve çoktan yaptım.
Lanet olsun. Bahşişi kaçırdım.
Beni özlemedin mi?
Seni daha çok özledim.
Gerçekten ayrıldınız mı? Evet, onu terk ettim. Aslında o seni terk etti. O da böyle düşünüyor. Ondan ayrıldım. Beni duyuyor musun? Ondan ayrıldım.
Şu anda o içkiyle çok mutsuz oturuyor.
Görüyorsunuz kızlar, çok karmaşık bir kişiliği var. Aynı zamanda agresif. Bana bağırıyor. Anladın mı?
Seni anlıyoruz Stella.
Her zaman geri cevap vermek zorundasın Stella. Öyle demeyin kızlar. Ben tatlı ve hafif biriyim. Zek erkek arkadaş olarak bana çok uyuyor. Fazla umutlanma Stella.
Kızlar, makyajımızı kendimiz mi yapıyoruz yoksa bir makyaj sanatçısı mı davet ediyoruz?
Biz halledebiliriz. Çizin kızlar, büyük siyah oklar.
Bence ben de istiyorum.
Hayır, boyamak zorunda değiliz. Bize çıplak bir şey lazım.
Diana, bu sadece bir bekarlığa veda partisi.
Selam kızlar. Modunuz nasıl?
Selam basketbolcular. Harika.
Eğer iyi bir ruh halindeyseniz itiraf edebiliriz.
Ne hakkında?
Sadece küçük bir şey. Şaşırmayacaksınız. Kızlar çok şaşıracaksınız. Erkeklerinizin ne diyeceği hakkında hiçbir fikriniz yok.
Çocuklar.
Her neyse, Bay Mike bizi bekarlığa veda partisine davet etti. Gitmemize izin vereceksiniz, değil mi?
Knopa lütfen. Hiç bekarlığa veda partisine gitmedim.
Ne tesadüf ama. Ne yani? Az önce evet mi dedin?
Hayır diyemezdik.
Ama gitmemize izin vermezsen gitmeyeceğiz.
Bırak Bay Mike eziklerle takılsın.
Sizin kırbaçlandığınızı biliyordum. Sakin ol. Timur takılacak. Kız arkadaşım olmaması bence iyi bir şey.
Ciddi misin Timur? Senin adına çok sevindim. Çocuklar, tabii ki bekarlığa veda partisine gitmenize izin veriyoruz.
Çünkü biz de bekarlığa veda partisine gidiyoruz.
Evet, Koçebi bizi bekarlığa veda partisine davet etti.
Biz de Nedime olacağız.
Orada çok eğleneceğiz. Bekarlığa veda partimiz çok ateşli olacak.
Ne demek istiyorsunuz kızlar? Neden benden izin istemediniz? Neden izin istemediniz?
Tamam tamam. Bana söz ver Diana. Her şey yoluna girecek.
Sana söz veriyorum Smile. Koç Ebi bizimle olacak.
Bekarlığa veda partisinde her şeyin yolunda gideceğine dair bize söz vermelisin.
Bahse gireriz.
Harika. Yarın bekarlığa veda partisi var. Hadi eğlenelim çocuklar.
Daha yeni başlıyor. Çocuklar bir beğeni atın, kanala abone olun, zile tıklayın ve yeni harika serimizi bekleyin. Hepinizle tekrar görüşmek üzere. Güle güle.
Güle güle.